Merhaba sevgili arkadaşlar. Yıldız Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 2021 yılında Oğlak Burçlarını neler bekliyor onlara bakacağız. Tabii ki bu bir özet açılım olacak. Sadece her ay için ikişer kart çekip yorumlamaya çalışacağım. Asıl daha ayrıntılı bir şekilde açılımlarım haftalık ve aylık olmak üzere burç burç yapmaya devam edeceğim. Onlar da bulabilirsiniz onları. Şimdi açılımıma geçiyorum. Tek tek kartlarımı çekeceğim. İki desteğiyle bakacağım. Diğer desteğiyle de üstlerini kapatacağım. Ve bu açılımım benim hem Oğlak Burcu hem de yükselen burcu Oğlak Burcu olanlar için geçerli. Tamam. Kartlarımı çekeyim. İkinci destemle de üstlerini kapatacağım. Evet sevgili Oğlak Burçları, Ocak ayıyla başlıyoruz. 2021'de bizi neler bekliyor? Değnek Kraliçesi çıktı. Değnek Kraliçesi bütün emeline, amacına ulaşmak için hedefine artık sadece bir adım kalmış bir bayanı bize simgeler gösterir. Sadece her şeyi yapmıştır. Tek bir adım kalmıştır ve zafer onun olacak ama çünkü değnek altılısı çıktı altında. Sevgili Oğlak Burçları, bu da şu demektir ki Ocak ayında hedefinize sadece artık bir adım kalmış şekilde yaklaşmışsınız ve artık hedefinize ulaşmışsınız. Çünkü zafer kartı altında çıkıyor. Emeğinizin karşılığını, çabalarınızın sonucunu alıyorsunuz. Zafer sizindir Ocak ayında. Zafer Ocak ayında sizindir dedim ama şu kart hoşuma gitmedi açıkçası. Şubat ayında Kupa Kralı çıktı. Duygusal olarak Şimdi bu kart aşk acısını, ayrılık acısını, kaybetme, bir şeyleri kaybetmenin verdiği acıyı gösterir. Aynı zamanda kalp rahatsızlığını da gösterir gerçek anlamda. Böyle bir durum varsa kesinlikle zaten ihmal etmeyin sevgili Oğlak burçları. Burada duygusal olacağınız bir ayı gösteriyor. Kupa Kralı bolluk bereket içerisinde ama aynı zamanda tahtında oturuyor. Yalnız duygularıyla hareket eden bir insanı gösterir. Duygularınızla hareket edeceğiniz bir ay olacak ve duygusal yönden de gerçekten yara alacağınız, kendinizi pek iyi hissetmeyeceğiniz bir ay çıkıyor. Ama ben bunu böyle bırakmayacağım. Hemen bir kurtarma kartı çekeceğim. Ve gerçekten sonrası güzel çıkıyor. Parasal konular ortaya gelecek. Küçük de olsa bir takım gelişmeler yaşayacaksınız olumlu yönde. Muhtemelen sizi sevgili Oğlak Burçları Şubat ayında parasal konularla üzecekler. Bir takım maddi konular ortaya gelecek ve bu üzüntü verecek size ama sonrası güzel. Yani sonrasında en azından bir olumlu adım atılacak size yönelik ve evet, aynen de öyle olacak. Çünkü Mart ayında kutlama kartı çıktı ve altında da tılsım şövalyesi çıktı. Yani para şövalyesi. Bu da şudur. Para şövalyesi adımlarını emin bir şekilde atar. Zekasını kullanarak zekice hareket eder ve 3 adım ötesini düşünmeden hareket etmez. Hiçbir şeyi tesadüfe bırakmaz. Planlı programlı düşünür, davranır. O şekilde adım atmaya başlar, harekete geçer ve gerçekten zafere de ulaşır. Maddi boyutta da bu böyle, eğitim alanında da. Çünkü tılsımlar, para grubu bizi daha ziyade eğitim ve parasal mali konuları gösterir. İkisi eşittir. Onun için sevgili Oğlak Burçları eğitimle alakalı da güzel şeyleri başaracağınızı ve kutlamaların olacağını gösteriyor bu kart. Çünkü arkadaşlar arasında kutlanacak bir şey var. Aynı zamanda bu kutlama söz, nişan, düğün gibi, terfi gibi ya da işte daha önce de dediğim gibi mesela bir iş değişikliğinde de bir şeyleri başarıp ortaya çıkarmadaki bir kutlamadır. Gayet güzel çıkıyor ama daha ziyade altında para şövalyesi çıktığı için muhtemeldir ki bu eğitim ya da iş alanındadır. Şimdi geliyoruz Nisan ayına. Nisan ayında çok güzel gücünüzü toplamış olarak karşımıza çıkıyorsunuz sevgili Oğlak Burçları ve bir kadının etkisini bayağı bir göreceksiniz Nisan ayında.
Tahtında oturmuş, dileklerini için mücadelesini veren ama kırıp dökmeden düzgün bir şekilde gerçekten sadece hedefine, dileklerinin gerçekleşmesi için çabalayan ama ayakta dimdik duran bir kadının etkisini göreceksiniz Nisan ayında ve güçlü bir şekilde o insandan yardım da görebilirsiniz. O insana siz de yardım edebilirsiniz ama daha ziyade yardım göreceksiniz gibi güzel bir etki bu annede olabilme ihtimali yüksektir. Onu da söyleyeyim sevgili Oğlak Burçları. Nisan ayında annenizle alakalı konular da ortaya gelebilir ama olumludur ve destek anlamındadır. Mayıs ayına biraz krizle giriyorsunuz. Biraz belirsizlikle giriyorsunuz. Oysa sağlam bir şekilde ayakta duruyorsunuz. Yolunuzu çizmişsiniz. Bir şeyler yapmak için artık iyiyi kötüyü dizginleyebiliyor olmanıza, kontrol ediyor olmanıza rağmen sizi bazı belirsizlikler yoracak, biraz kafanızı karıştıracak. Aynı zamanda bu araba konuları da olabilir. Gerçekten arabanızın bakımı gelmiştir, tamiri vardır. Ya da arabanızı değiştirmek istiyorsunuz ya da arabanız yoktur, araba almak istiyorsunuz. Bu tür konuların ortaya geleceğini de gösteren bir karttır bu. Mayıs ayı biraz belirsizliklerle, bir takım konu belirsiz, sonu açık konularla geçecek. Bir şeyleri daha net kararlaştıramadan bırakacağınız bir ay olacak Mayıs ayı. Peki Haziran ayında maddi konular konusunda bayağı bir mücadele, rekabet ortamı, yani her kafadan bir ses çıkıp bayağı bir herkese laf anlatmaya çalışıp mücadele <laughs> vermeniz gerekecek bir ay olacak Haziran ayı ve emeklerinizin karşılığını çok az alıp üzgünüm, boynu bükük olacaksınız. Yani benim hak ettiğim bu değildi, bu mu bana düşen oldu diyeceğiniz bir ay olacak Haziran ayı. Peki Temmuz ayında başınızı alıp gitmek isteyeceğiniz bir ay olacak. Muhtemelen Haziran'daki bu durumlar sizi bayağı bir üzecek. Hani karşılığını emeğinizin alamama durumu. Bazı şeyleri artık Temmuz ayında akışına bırakacaksınız sevgili Oğlak Burçları. Dua ederek geçireceğiniz bir zaman, meditasyona vakit ayırabilirsiniz. Kendinizi çünkü bakıma alacağınız bir ay gibi görünüyor ama olayları da akışına bırakacaksınız. Bir seyredeyim bakayım neler oluyor diyeceksiniz. Ve bu esnada gerçekten gitmeyi de düşünebilirsiniz. Gerçek anlamda da bir taşınma söz konusu olabilir ama gideceğiniz yerde de ya da taşınmayı düşündüğünüz şekilde de bir takım engeller önünüzde, onları aşmanız gerekecek. Ama zorlu bir yol da olsa taşınma, bazen yer değiştirme iyidir ya da bir şeyleri değiştirme. Bakalım Ağustos ayında Kılıç Kralı çıktı. Kılıç Kralı bir takım böyle daha dominant, daha despot bir adamın etkisini gösterecek. Yani dediğim dedik, hiçbir şekilde karşı tarafı düşünmeyen, onun duygularını düşünmeyen, empati yapmayan, sadece kendi çıkarını düşünen bir adamı gösteriyor. Böyle bir kişinin etkisinde kalıp Ağustos ayında maalesef sevgili Oğlak Burçları biraz melankolik bir duruma düşüp madalyonun da sadece kötü yönünden bakacaksınız olaylara. Bayağı karamsar bir dönem geçireceksiniz Ağustos ayında. Oysa arkanızda dik duran kupalarınız var ama onları siz görmüyor olacaksınız. Sırtınızı iyiye dönmüş, sadece kötü olan olaylara odaklanmış olacaksınız ve bu sizi daha da bir mutsuz edecek. Bayağı bir üzgün, içe kapanmış bir bunalımlı dönem oluyor derken yıkılan kule çıktı. Sevgili Oğlak Burçları, yapmayın bunu. Eylül ayında duygusal olarak küçük bir adım da olsa bir teklif gelecek, bir adımlar gelecek, yıkılan dökülenlerin üzerine gelecek bu adımlar. Yani bir şeyler yıkılıp dökülecek, bir şok haber var, bir şeylerin bitimi var ama duygusal olarak da birinin size bir adım atması olacak. Yani bir yardım, bir şey, evet, gece uykusuzlukları olacak Eylül ayında bu yıkımla birlikte ve sonrasında güzel şeyler olacak. Bakın, güzel şeyler olana kadar da hani merak ettim, kötü de bırakmadım sevgili Oğlak burçları ama size şunu söyleyeyim, muhtemelen siz Mayıs ayından sonra gerçekten bir takım haksızlıklara uğrayacaksınız. Hakkınız yenilecek ve bu dönemi atlatmak için çaba göstereceksiniz. Ama karşı taraf çok daha katı bir şekilde karşınıza dikileceği için siz kendinizi yorgun ve çaresiz hissedeceksiniz. İçinize kapanacaksınız ve gerçekten uykunuz kaçacak. Uykusuz gece, depresyon çünkü bu. Ama sonrasındaysa size bir adım atılacak, bir teklifle gelinecek ve siz onunla çıkışa çıkacaksınız. Yükselişe geçeceksiniz ve bu bunalımlı dönemden çıkışınız olacak ve kutlama var. Gerçekten el ele verme var ve parasal olarak da güzel bir rahatlama da gelecek. Yeni bir başlangıçlar, bir şeyler olacak.
Yani üzmeyin kendinizi ve kesinlikle Ekim ayında bakın çıkan kartlara şans ve fırsat kartı ve aşıklar kartı. Bir şeylere evet diyeceksiniz. Güzel bir şeyler, gelişmeler olacak. Bu kötü dönem bitecek. Ekim ayında her şey birdenbire başladığı gibi de birdenbire bitecek ve güzel bir döneme giriş yapacaksınız. Yeni fırsatlar karşınıza çıkacak, yeni şanslar çıkacak ve müjdeli bir haber alacaksınız. Aynı zamanda hayatınıza birileri girebilir, hayatınızda da birilerine evet diyebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa da onu daha güzel, daha üst bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Çok güzel bir dönemi yaşayacağınızı müjdeler bu bize. Ekim ayında güzel şeyler olacak ve burada bu yıkım da gördüğünüz gibi diğer açılımlarımda da söylediğim gibi bazen bir şeylerin yıkılması, bitmesi bizi çok mutsuz eder, depresyona sokar ama sonradan onun aslında iyi ki olmuş diyeceğimiz şeyleri yaşar, görürüz ve deriz ki iyi ki yaşamışız biz o zaman, keşke üzülmeseydik, bak şimdi daha güzel oldu. Bu da aynen öyle bir durum olacak sevgili Oğlak Burçları. Şimdi gelelim Kasım ayına. Kasım ayında bakın çok güzel haberler alacaksınız. Çok güzel, evrenden de size güzel mesajlar gelecek. Her yönden çok olumlu gelişmeler olacak ama siz bu olumlu gelişmeler karşısında yine bile biraz korkularınız olacak. Korkuyor olacaksınız ve bazı bilmediğiniz şeyler olduğunu hissedeceksiniz. Yani tam olarak açık ve net olmayacak bazı şeyler sizin gözünüzde. Gizlide, karanlıkta kalmış gibi hissedeceğiniz bir takım şeyler olacak ve bu konular sizi korkutacak. Korkmayın, güzel şeyler oluyor. Yükselişe geçiyorsunuz Kasım ayında ve Aralık ayında bir mücadeleye giriyorsunuz. Bir şeyler için çabalamaya başlıyorsunuz. Dilekleriniz için, hedefleriniz için bir mücadele etmeye artık başlıyorsunuz. Gayret göstermeye başlayıp çalışıyorsunuz ve savaş meydanını terk etmiyorsunuz. Bu yaşadıklarınız olumsuz şeyleri aklınızın bir köşesinde tutuyorsunuz. Zafere ulaştınız. Güzel şeyler oldu ama yine böyle bir şey olabilir diyerekten de kendinizi koyu vermiyorsunuz. Hani rahata ya da rehavete kaptırmıyorsunuz ve yine temkinli olmaya devam ediyorsunuz. Sevgili Oğlak Burçları, yılın Mayıs'ın ayından sonrası biraz sizin için Ekim'e kadar olumsuz gitse de sonrasında toparlıyorsunuz. O 4 aydan sonrası güzel oluyor ve tekrardan gücünüze sahip olup güzel, daha güzel bir şeyler hayatınızda başlayacak. Daha güzele evet diyorsunuz ve olumluya dönüyor hayatınız.
Tabii ki sevgili Oğlak Burçları, bu da bir özet açılımdı. Asıl daha ayrıntılı bir şekilde açılımlarımı aylık ve haftalık burç yorumlarımda yapacağım. Lütfen beni takip etmeye devam edin ve seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda da görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.